Gerçekten Olimpiyat oyunlarının elçileriyle beraber bu oyunların simgesi olan ateşin, meşalenin yakılmasının töreninde, Samsun'da yakılmasının töreninde bir aradayız.
Alkışlıyoruz. Herhangi bir sıkıntı olmaması, bir izdiham yaşanmaması açısından sırayla yapalım lütfen. Bu bakımdan çocuklarımıza da dikkat edelim.
Biz buraya kadar getirdik. Şimdi bundan sonrası Büyükşehir Belediye Başkanımız Yusuf Ziya Yılmaz Bey'e ait. Ben şimdi kendisine meşaleyi takdim edeceğim.
yirmi üçüncü Yaz İşitme Engelliler Olimpiyat Oyunları.